Çok isteriz. Ben ilk önce kendimi tanıtmak isterim. Lokman Hekim Üniversitesi Sağlık Bilimleri Fakültesi Fizyoterapi Rehabilitasyon Bölüm Başkanıyım. Profesör Doktor Nilgün Bek adım. Bu yıl üniversite sınavının oldukça zor olduğu bilgisi var. Gelen buraya tanıtım günlerine gelen arkadaşlarımızdan da duyduğumuz kadarıyla sıralamaları beklediklerinin altında. Ancak buna çok üzülmeyin derim. Bunu dert etmeyin derim. Çünkü bu bir sıralama sınavı sonuçta. Ve dilerim ki hepiniz dilediğiniz, sizler için hayırlı olan yerlere yerleşmek için fırsat bulabileceksiniz. Bugünkü canlı yayınımızda ilk önce biraz fizyoterapistlik mesleğinden bahsederek başlamak istiyorum ki çünkü pek çok arkadaşımız da yüz yüze tanıtımlarda da bunu soruyorlar. Aslında dünyada ve Türkiye'de çok önemli sağlık profesyonelleri arasında yer alan bir meslek, fizyoterapistlik mesleği. Çünkü hem kişinin bireysel bağımsızlığının kazandırılmasında ve sürdürülmesinde, yaşam kalitesinin arttırılmasında, günlük hayatını devam ettirmekte ve iş yerlerindeki hayatını bağımsız olarak devam ettirmesinde önemli rol oynayan bir sağlık profesyoneli. Bu arada en çok sorulan sorulardan biri tıp personelinden, yani doktordan farkınız nedir? Bunu bu vesileyle açıklamak isterim. Tıp bitiren bir hekim arkadaşımız bir takım tetkikler ve bir takım değerlendirmelerden sonra hastaya tanı koymakla mükellef. Yani hastanın mevcut şikayetlerini derleyip tıpta tanımlanmış bir tanıya oturtmak zorunda ki tedavi etsin. Fizyoterapistlerin temelde tanı koymak gibi bir yükümlülüğü yoktur. Bizler tanı konulmuş hastanın tedavisini üstleniyoruz. Aslında böyle baktığımızda tıp alanlarıyla çok paralellik gösteriyor ve o kadar da bir geniş. Çünkü şöyle, aslında çalışma alanlarımız dünyada ve Türkiye'de işte ortopedik rehabilitasyon dediğimiz şey ortopedi doktorunun koyduğu tanıyla cerrahi sonrası yapılan tedaviler olabiliyor. Nörolojik rehabilitasyon olabiliyor, pediatrik rehabilitasyon yani çocuk rehabilitasyonu olabiliyor, yaşlı sağlığı olabiliyor, işte yutma olabiliyor, kadın sağlığı olabiliyor, e, protez, ortez dediğimiz bir takım yardımcı ekipmanlarla olabiliyor, spor terapistliği olabiliyor. E, aslında pek çok alanda var, mevcut. E, dünyada genel olarak tıp alanında olduğu gibi bu alanlarla sınırlı kalacağını da düşünmüyoruz. E, her gelen, her geçen gün e, uygulamalarımızı gerçekleştirebileceğimiz alanlar da artmakta. Örneğin son yıllarda hepimizin yaşadığı e, Covid pandemisi nedeniyle şu anda pek çok hastanede fizyoterapist arkadaşlarımız post-Covid e, sendromları tedavi ediyorlar. Yani Covid sonrası komplikasyonları tedavi ediyorlar. Yine son zamanlarda çok artan e, bir e, tedavi alanı da e, teknolojik rehabilitasyon. İşte örneğin evde egzersiz yapma fırsatı bulmayan bir hastaya oyun temelli bir e, egzersiz platformu veya e, sanal gerçeklik gözlüğüyle bir egzersiz uygulaması olabiliyor. Yine telerehabilitasyon dediğimiz uzaktan egzersiz ve değerlendirme yöntemleri kullanılıyor. Eminim ki zaman içerisinde alanımız oldukça da gelişecek. Benim hep öğrencilerime söylediğim bir e, söz vardır. Onu da tekrarlamak isterim.
E, dünyada hiç hasta insan kalmasa fizyoterapistler işsiz kalmaz diyorum ben. Çünkü e, biz hastalıklar olmasa bile bireylerin yaşam kalitesinin arttırılması, sağlıklı e, kalması, ömrünün uzaması, fiziksel aktivite alışkanlıklarının kazandırılması için her zaman e, sahada olacağız. E, bu nedenle de e, mezun arkadaşlarımız işte sağlıklı yaşam merkezlerinde, spor kulüplerinde, otellerde, yurt dışındaki pek çok spor kompleksinde e, çalışma fırsatı da bulabiliyorlar. E, bunu da ayrıca belirtmek isterim. E, fizyoterapistlik mesleğinin genel durumu böyle. Tabii Lokman Hekim Üniversitesi açısından bakacak olursam, e, bir kere sağlık temalı bir e, kurumdan köken almamız çok önemli bir yer e, kaplıyor. E, bugün ülkemizde açılan pek çok sağlıkla ilgili e, eğitim vermeyi hedefleyen üniversitenin e, herhangi bir sağlık kuruluşundan köken almadığını görmek mümkün ya da e, herhangi bir klasik uygulama, mesleki uygulama, klinik olanaklarına sahip olmadığını görüyoruz. E, bir üniversite öğrencisi sağlık alanında e, bir eğitim almak istiyorsa birkaç şeye bakmalı diye düşünüyorum ben. Bunlardan bir tanesi seçeceği meslek elbette. Fizyoterapistlik mesleğini kısaca özetledim. İkincisi, hedeflediğiniz okulda bu eğitimi verecek donanımda akademik kadro var mı? Buna bakmak gerekir. Bu yönüyle Lokman Hekim Üniversitesi yeni bir üniversite olmasına karşın e, ülkemizdeki büyük üniversitelerde yetişmiş donanımlı hocaları bünyesinde bulunduran bir üniversite. Ben örneğin e, Hacettepe Üniversitesi'nden emekli olarak buraya geldim. Benim gibi pek çok hocamız da var büyük üniversitelerden gelen. Bu aslında şunu söylüyor bize: üniversitemiz yeni olabilir ancak eğitim kadromuz oldukça deneyimli ve donanımlı. E, ikinci olarak neye bakmalı? Bu eğitimi almakla ilgili e, altyapı olanakları nedir bu üniversitenin? Yani bir mesleki uygulama yapacağı zaman, bir uygulamalı derste uygulamayı deneyimleyeceği zaman bununla ilişkili laboratuvarları, olanakları, ekipmanları, donanımları mevcut mu bu üniversitenin? Ee, yine pek çok yeni açılan üniversitede henüz herhangi bir laboratuvar olmadığını görmek mümkün. Lokman Hekim Üniversitesi'ni lütfen sanal turdan ziyaret ediniz. Hatta fırsatınız olursa online tanıtım günlerinde geliniz. Biz gezdiriyoruz okulumuzu. E, kütüphanesinden e, uygulama laboratuvarlarına, anatomi laboratuvarından kadavralarımıza, simülasyon laboratuvarımıza kadar her şeyimiz mevcut. E, ikinci bakmanız gereken bu, diğer üniversitelerde karşılaştırma olanağı bulursanız. E, üçüncüsü, e, son sınıfta veya mezun olma öncesinde edindiğiniz teorik bilgileri uygulayacağınız klinik alanlar var mı? Buna bakmak gerekir. Bu açıdan değerlendirdiğinizde Lokman Hekim Üniversitesi tüm birimleri için, elbette fizyoterapi bölümü içinde. Dört tane hastanemiz var Lokman Hekim ailesine dahil olan. Çankaya'da Akay Hastanemiz var. Sincan'da Ankara Hastanemiz var ki üniversitemizin hastanesi.
E, Etlik Hastanemiz var, Demet Hastanemiz var. Bunların her birinde fizyoterapi e, uygulamaları yapabilecek alanlar mevcut. E, ki şu anda da bizim ikinci sınıf stajyerlerimiz e, yaz stajlarını e, bu e, alanlarda yapabiliyorlar. Son olarak da İncek'te e, M I A Rehabilitasyon Merkezi var. Avrupa standartında bir rehabilitasyon merkezi bu. E, çocuk rehabilitasyonundan yaşlı rehabilitasyonuna, robotik rehabilitasyondan robotik yürüme cihazlarına kadar yatılı rehabilitasyon hizmeti de veren bir merkez. E, burası özellikle de bizim öğrencilerimiz için bir uygulama alanı niteliğini oluşturuyor. E, bu e, sırada, e, yani bu süreç içerisinde şunu da söylemek mümkün. E, pek çok e, üniversite bu pandemi döneminde öğrencilerine e, staj olanağı e, sağlamadı biliyorsunuz. E, sağlayamadı. E, ama Lokman Hekim Üniversitesi'nin kendi bünyesinde e, bir e, uygulama alanı olması bizim öğrencilerimizin e, burada e, staj yapma olanağına e, kavuşmasını sağladı. Bu da çok önemli. Yani hastaya dokunmadan mezun olmanızı istemediğimiz için biz e, öğrencilerimize burada e, bu tip bir olanak e, sağlamış olduk. E, onun dışında yeni bir üniversite olmamıza karşın e, bu yıl öğrencilerimiz dördüncü sınıfa geçiyor fizyoterapi için. Yüksek lisans ve doktora programlarımızı açtık. Şu an yüksek lisansta kayıtlı on öğrencimiz var. Bu arkadaşlarımızın da eğitimleri donanımlı hocaları tarafından veriliyor ve e, aynı zamanda da e, araştırma laboratuvarı olarak aynı klinikleri e, kullanabiliyoruz. E, üniversitemizin şu anki yerleşimi e, Söğütözü Mahallesi'nde iki büyük binamız var kampüs olarak. Ancak yeni başlayacak öğrencilerimize yetişeceğini umduğumuz çok güzel bir kampüs projemiz de var. Yine gelirseniz okulumuza e, fuaye alanında bunun e, projelendirilmiş maketini de e, görebilirsiniz. E, bölümümüzdeki eğitimden kısaca bahsedeceğim. Temel sağlık e, profesyoneli yetiştirdiğimiz için ilk iki yılımız tıp dersleriyle çok yakın. E, üçüncü sınıfta mesleki uygulamalara başlıyoruz. İkinci sınıfta bir yaz stajı var. Üçüncü sınıftan sonra son sınıfa geçiliyor. E, tıptaki e, internliğe benzer tüm yılı klinikle doldurduğumuz bir eğitimimiz var. E, burada tabii dili soran arkadaşlarımız oluyor, hazırlık var mı diye. E, fizyoterapi eğitimi Türkçe eğitim verdiği için e, hazırlığımız yok ama üniversitemizin genel politikası gereği biz hazırlık vermeden üçüncü sınıfa kadar B bir seviyesinde İngilizceyi taahhüt ediyoruz. Neden? Şimdi burası vakıf üniversitesi. Biz hazırlık koyarsak öğrencilerimiz bir yıl daha ücret ödemek zorunda kalacak. Onun yerine biz öğrencilerimize eğitim sırasında müfredatın içerisinde yerleştirilmiş ve seviye seviye belirlenmiş bir dil eğitimi vererek üçüncü sınıfa kadar B biri garantiliyoruz. Üçüncü sınıfta da mesleki eğitim e, İngilizcesi var. Burada da mesleki İngilizce'de biz şunu yapıyoruz arkadaşlarım. E, klinikte kullanacakları kadar bir hasta karşılama, hastayı tedavi etme, hastaya yönergeler verme konusunda Uygulamalı bir eğitimimiz var. Hem güzel bir takip ettiğimiz kitabımız var hem de geçtiğimiz yıl İngiltere'den fizyoterapist arkadaşlarım bu dersi yönettiler. E, ve aynı zamanda akademik okuma yazma da bu dersin kapsamında e, öğretiyoruz. E, onun dışında üniversitemizin e, öğrenci toplulukları, e, bir takım sosyal olanakları da mevcut elbette. E, kütüphanemizi görmenizi çok isterim. E, hem çalışma olanağı hem ulaşılabilir basılı ve elektronik kaynak açısından oldukça zengin bir e, kütüphanemiz var. Öğrencilerimize sağladığımız olanaklar açısından e, yemek e, olanağımız var. Yemekhanemiz de binamızın içerisinde. Şu an iki binamız olduğu için aslında her yere ulaşmak son derece kolay. Onun dışında ofis sistemi ve ulaşılabilirlik açısından çok önemli e, özellikler içerdiğini düşünüyorum. Bütün hocalarımızın ofisleri camlıdır. E, kapılarımız her zaman açıktır. Hem mail yoluyla hem e, yüz yüze her zaman bize ulaşmaları mümkün öğrencilerimizin ki şu anki mevcut öğrencilerimiz de e, bu konuda e, beni onaylayacaklardır diye düşünüyorum. Ee, onun dışında öğrencilerimizin topluluklarıyla ilgili lütfen e, web sayfamızda topluluklarımızın isimlerine, çalışma e, alanlarına bakın. E, daha da siz de buna katkıda bulunabilirsiniz ve yeni topluluklar oluşturabilirsiniz. E, bazı topluluklarımız e, mevcut merkezlerin e, çatısı altında çalışıyorlar. Örneğin e, Sağlıkta İnovasyon ve Simülasyonla Eğitim Merkezimiz var. Onun e, birlikte çalıştığı S I T adlı e, öğrenci topluluğumuz da bu toplulukla birlikte hareket edebiliyor. Ee, onun, onunla birlikte öğrencilerimizin bazı öğrencilerimizin bazı kendi bireysel çalışmaları var. Üniversitemizde her zaman bunları destekleme olanağı sunuyor, sunuyor bize. Birkaç soru var. Arada sorulara bakayım diyorum. Uluslararası değişime geçmeden. Evet, tercih indirimi var. Onunla ilgili hemen bir size söyleyeceğim. <clears throat> Bazı kataloğu da yanıma almadım. <laughs> Ee, yanlış hatırlamıyorsam ilk üçe ve ilk beşe e, tercih indirimimiz var diye düşünüyorum. Hemen e, Instagram'a bakacağım müsaadenizle çünkü onları paylaşmıştım. Evet, ilk üç tercihe fizyoterapi bölümü için yüzde on indirim. İlk e, yine e, diğer bölümler için de ilk üç tercihe yüzde yirmi beş indirim var. Tabii bu yüzde on indirim sizin puanınızla e, girdiğiniz indirime ek olarak olacak bir indirim. E, diğer bir arkadaşım sıralamam iki yüz yetmiş bin olasılığın, yerleşim olasılığın var mı demiş. E, biliyorsunuz sevgili arkadaşlarım, bu yıl biz geçen iki sıralamaya göre ancak söyleyebiliyoruz bunu ki bu yıl sıralamanın biraz daha düşeceğini e, umuyoruz biz. E, iki yüz yetmiş bin yüzde yirmi beş burslu e, girebilirsiniz. E, tabii bizim burada bir ücretsiz e, tercih danışmanlığı hizmetimiz var. Sıralamanıza göre, aldığınız puana göre yerleştirebileceğimiz yerleri size e, anlatarak e, yön gösterebilecek. Lütfen e, uygun olduğunuz zaman gelip bu e, hizmeti de alın. E, Puanınız açısından bizim muhasebemiz ve öğrencilerimizle de görüşebilirsiniz. E, bu fırsatımız da var. E, diğer sorular gelirken e, ben e, uluslararası değişim programlarından bahsetmek istiyorum biraz. E, üniversitemizde öğrencilerimizin e, Erasmus kapsamında hareketlilik programlarına ulaşması için e, ofisimiz var. E, geçtiğimiz yıl fizyoterapi bölümünden üç öğrencimiz değişimle ilgili, hareketlilikle ilgili bütün yazışmalarını tamamladılar. Ancak pandemi süreci nedeniyle bu arkadaşlarımız hem biraz korktular gitmekten, hem de gidecekleri ülkede sınırların kapalı olması nedeniyle bu askıya alındı. Son sınıfta gitmelerini umuyoruz. Bu Erasmus biliyorsunuz ikili anlaşmalarla yapılıyor. Onun dışında bireysel görüşmelerle de istediğiniz yere gidebiliyorsunuz. Farabi içinde, yani uluslararası Avrupa dışındaki değişim içinde çalışmalarımız var. Özellikle Kanada, Azerbaycan'la şu anda yapılmış anlaşmalarımız var. Bu arada ben üniversitemiz sayfasında görebileceğinizi düşünüyorum. Öğrencilerimizin Amerika'da ve Kanada'da dil okulu, Yaşayarak Dil Okulu ile de kendi görgü ve bilgilerini arttırmak yanı sıra yaşayarak dil öğrenme olanakları da olabileceğini düşünüyoruz. Başka bir soru, bölümde başarılı olanı hastanede iş imkanı var mı? Şimdi sevgili arkadaşlarım, tabii biz bunu çok isteriz. İsteriz ki her mezunumuzu okulda veya hastanemizde yerleştirelim. Genel olarak şöyle, hani orada bir eleman ihtiyacı varsa üniversitemizin ve Lokman Hekim'in genel politikası tabii ki kendi bünyemizden almak. Geçen yıl M Y O, yani Meslek Yüksekokulu öğrencilerimizden pek çok öğrencimiz hastanemizde yerleşti. Bu yıl bizim yüksek lisans öğrencimizin biri M I A Yaşam Merkezi'nde yerleşti. Hepiniz için bu sözü veremeyiz ama e, yüksek öğretimde şöyle bir şey var. Yani pek çoğumuz farklı okullardan, farklı bölümlerden e, veya aynı bölümden mezun olabiliyoruz ama aranan kişi olmak, e, işte ismiyle tanınmak, belli bir alanda başarılı bir kişi olmak sizin elinizde. E, bugün tıpta da aynı şey vardı. Pek çok hekim mezun olur ama kimi işte sağlık ocağında çalışan birisi olur, kimisi dünyaca aranan bir cerrah olur. E, o nedenle yüksek öğretimde, eğitimde aldığınızın üzerine sizin bir şeyler katmanız, performansınızı, donanımınızı arttırmanız sizin elinizde. E, böyle göz dolduran, e, çok başarılı olan birisi olursa da biz de kaçırmak istemeyiz elbette. Tabii bu e, hastanelerimizin çok olması bu konuda avantaj ama öyle e, kesin bir söz vermemiz takdir edersiniz ki mümkün olmaz. Ama e, böyle parlak kendini gösteren öğrencileri de kaçırmak istemiyoruz. E, yüksek lisans öğrencilerimizi de ileride akademik kadrolarda değerlendirmeyi çok istiyoruz. E, onun dışında biraz fizyoterapistlik e, mesleğinin e, derneğinden kısaca bahsedeyim. E, siz diğer sorulara düşene kadar. E, bütün dünyada biliyorsunuz meslekler sivil toplum örgütleriyle bir arada oluyorlar ve ses getiriyorlar. Türkiye Fizyoterapistler Derneği de hem e, ülkemizde hem de dünyada fizyoterapistlerin iletişimde olduğu bir e, meslek örgütü. Güçlü bir e, örgütüz. E, Sağlık Bakanlığı'nda, Aile Sosyal Çalışma Bakanlığı'nda, Yaşlı Bakım Merkezlerinde derneğimizin yönetiminden e, bazı arkadaşlarımız var. Bunlar da bizim E, kadrolarımızın çıkması, istihdamımız açısından çalışıyorlar. E, son yıllarda birinci basamak sağlık hizmeti dediğimiz aile sağlık ocaklarında fizyoterapistlerin yerleştirilmesiyle ilgili de çalışmalar başlatıldı ve bazı sağlık ocaklarında pilot çalışma olarak fizyoterapistler istihdam ediliyor. Mezun olduğumuzda nerelerde çalışıyoruz ona biraz değineyim. Öncelikle mezun olduktan sonra tıptaki gibi Sağlık Bakanlığı tarafından doğrudan atama yapmıyorlar hepimize. Elbette açılan kadro oranında hastanelere yerleşmek mümkün. Onun dışında arkadaşlarımız işte akademik çalışabilirler bizler gibi. E, meslek yasamız bir e, sağlıklı yaşam e, kliniği, e, egzersiz merkezi gibi veya pilates merkezi gibi e, bireysel olarak yer açmak için e, uygun. E, kişiler bireysel olarak yer açabiliyorlar. Ancak e, biraz önce söylemiştim, doğrudan e, hasta bakmıyoruz. Tanısı konmuş hasta bakıyoruz. Yani sizin bir komşunuz benim belim ağrıyor kızım sen beni tedavi et dediğinde sizin önce hekimden fizik tedavi olması ile ilgili bir, e, bir bilgi almanız gerekiyor. Çünkü aslında bu bizim için koruyucu da bir şey. E, hastanın tedavi sorumluluğu hekimde. E, başka bir sorun olursa e, hani siz sorumluluğu almamış oluyorsunuz. E, fizyoterapi için komplikasyonu olmayan hastayı almış oluyorsunuz. Spor kulüplerinde çalışabiliyorlar. E, onun dışında pilates merkezinde çalışabiliyorlar. İşte yaşlı bakım merkezlerinde, huzur evlerinde çalışabiliyorlar. Okullarda çalışabiliyorlar. Milli Eğitim Bakanlığı'nın özel eğitim kurumlarında çalışabiliyorlar. İşte amatemlerde çalışıyorlar. Kadın sağlığı merkezlerinde çalışabiliyorlar. Ee, çok geniş alan protez ortez merkezinde çalışabiliyorlar. Gazi hastanelerinde, askeri hastanede çalışabiliyorlar. Meslektaşlarımızın çalışma e, yerleri ve alanları oldukça geniş. Yurt dışında staj hastanemiz yok ama Erasmus'un staj hareketleri diye bir programı var. Diyelim siz e, iki sınıf yaz stajını veya son sınıf stajının bir bölümünü işte Almanya'da e, bir hastanede gördüğünüz örneğin geriatrik rehabilitasyonla ilgili bir merkez var. Çok beğendiniz. E, burayla ben gitmek istiyorum dediniz. Biz yazışabiliyoruz veya Erasmus e, koordinatörümüz yazışabiliyor. Onlar eğer bunu kabul ederse gidebiliyorsunuz. Bunun önünde hiçbir engel yok. Bu illa Almanya olmaz, Polonya olur, ne bileyim Fransa olur. İstediğiniz yerde bunu arayabilirsiniz. E, ben de öğrenciyken böyle bir programla e, gitmiştim ve protez ortez üzerine, ampute rehabilitasyon üzerine Almanya'da bir e, gözlem ve çalışmada bulunmuştum. Üniversitelerde hareketlilik her zaman mümkün. Tabii kriterleri geçmek gerekiyor. İşte dil kriteri olabilir bu. Ne bileyim karşı tarafın istediği başka bir özellik varsa o olabilir. Bu alanda yapmış olması gereken çalışma olabilir. E, dolayısıyla e, bunların hepsi mümkün sevgili arkadaşlarım. E, başka sorunuz var mı bilmiyorum. E, aslında bir yirmi dakikayı geçti e, hemen hemen. E, cevaplama istediğiniz bir şey varsa e, devam edeyim. Bir hemen YouTube'dan sorulara bakayım. Müsaade ederseniz.
Evet, e, sanıyorum başka e, soru yok. E, o zaman sevgili arkadaşlarım, e, hepinize e, katıldığınız ve dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bu e, yayınları dinlemeyen arkadaşlarımız varsa sonra da dinleyebilirler. Bizim Lokman Hekim Üniversitesi'nin e, kurumsal YouTube sayfasında bu kayıtlı olarak duruyor. Onun dışında her zaman üniversitemizin WhatsApp ve canlı destek hatlarıyla telefonla bilgi alabilirsiniz. Tanıtım günlerimize gelebilirsiniz. Tercih danışmanlığı alabilirsiniz. Dilerim hepiniz istediğiniz gönlünüze göre sizler için hayırlı olan yere yerleşirsiniz. Mutlu, sağlıklı, başarılı günler diliyorum hepinize. Hoşça kalın.